Siz niye yayını izlemiyorsunuz ha? Ayberkcan.
Ne demek lan izlemiyoruz? Aboneyim lan ben. İstersem izlerim, istersem izlemem.
Doğru söylüyorsun abi.
Parasıyla değil anasını satayım.
<laughs> Bize abi izle <laughs> Bize izleyici sayısı da lazım abi yap.
Abone oldum izlemiyorum. Bu kadar.
Tamam. Can sen de abone olsana kardeşim ya.
İzlerim ondan sonra. Şu oyun.
Ayıp değil mi ya?
Lan Can adam beş dolar para istiyor lan. Hırsız lan bu.
<laughs> Kanka Kick'in kendi şeyi o ya. Maalesef yapacak bir şey yok.
Can nerede ya? Ses soluğu çıkmıyor.
Can A F K mı? Ses kapattı herhalde yine. Telefonla konuşuyor olabilir kanka.
Kappe.
Tamam be Caitlyn. Oyunu, vallahi kazandım bu oyunu ya.
Karşı.
Zınk.
Beni biliyorsun.
Seni biliyorum abi. Sen mükemmel bir adamsın.
<laughs> Eşek.
Hadi be.
Ulan kör etti beni ya.
Tamam tamam. Helal. Zınk. Zıplattım. Hadi be.
Karşıda karşı full A D mi lan?
Full A D galiba. Aynen.
O zaman ben
Bakmadım ama yok, Sylas varmış sadece.
yani
Bir tek o A P. Bir tek A P oynuyorlar. Rahat kazanırız.
o zaman ben çelik kaplama çıkarım ya. Sikerim.
Tamam. Oyunda bug artıyor hocam.
Geliyorum.
<clears throat> Çarlar şimdi, şimdi ışınlanmaya başladı.
Çek şunu.
Tamam, tamam, tamam Darius, tamam.
Beni bırak.
Tamam, sakin ol kardeşim. Güzel. Oo, bir tane daha be. Ah,
Ben ayakkabıyı niye böyle aceleyle bitirdim ya?
bilmem. İyidir herhalde ya ayakkabı.
Çok acele ettim.
Ne aldın? Ha, tamam tamam iyi yapmışsın. Stack, stack gönderdin mi abi?
Ben W ile girer girmez Graves kör ediyor beni. Olduğum yerde ölüyorum ya.
Göndermemişsin. Tamam.
Graves büyük problem çıkartıyor bana.
Halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Thresh kim bizde? Thresh mi? Aha.
Güzel. Skill'lerin bekleme süresinde ama.
Ah lan.
Çok iyi. Çağırdım ultiyi. Çok iyi.
Oh.
Kaç Ayberk? Ben de öldüm.
Olduğu kadar.
Hı, ben de öldüm. Anlak anlak.
Olduğu kadar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<clears throat>
Biz bunların ağzına sıçarız. Gel. Adım abiciğim.
Hop öl bakayım. Tüh.
Oğlum bırakın.
Tamam tamam tamam. Darius şurada olabilir yani. Değilmiş.
Çekin şu Caitlyn'i.
Başaramadık abi.
Thresh bizden değil mi?
Değil. Bir zırh döveyim kendim hocam. Bir saniye.
Oğlum bırakın lan beni ibneler.
Çek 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 çek. Çok iyi.
Felaketiz felaket. Tutun. Girerim girerim. Bak elim ayağım titriyor bak.
Dur girim dur bir dakika dur girme.
Şu canı alalım.
Bir tane zırh döveceğim şuradan hocam. <laughs> Ultim var. Ultim var. Atayım ultiyi. Giriyor muyuz? Rakan'ın ultisi yok.
Benim de ultim var.
Bekleyelim. Rakan'ın ultisi yok. Bekleyelim. Ha, çektim.
Ben girdim.
Tüh.
Evet. Benden daha hasar çıkmıyor henüz. Şimdi bakalım ne olacak.
Olur olur. Yiyeceğiz bunları, yiyeceğiz. Sıkıntı yok.
Dur. Bakalım halledeceğiz.
Tüh. Geldim.
Geliyorum ben de.
Ee, hareket edeyim. Çok iyi. Onu da kesersin Ayberk. Ace yok. Ace yok. Ace yok.
Lan!
Tüh.
Attı.
Çok iyi.
Lan o Q'yu nasıl kaçırırım ya?
Helal lan size. Siz bu oyunu oynuyorsunuz abi. Oğlum tıraşa bak la. Hmm, demolişimiz yokmuş.
Darius uzak tutun benden.
Tamam.
Can yok mu bu oyunda?
Ornn ultisi aldı. Var var. Can var bu oyunda.
Tamam. Tamam gördüm.
Bayağı var hem de.
Varım varım, mikrofonum kapalıydı, geldim şimdi.
Hoş geldin abi.
Ultime kırk saniye var. Benim ultim çok uzun. Çekin birini. Allah'ın adını verdim.
Arkayı tutuyorum. Ulti atacağım. Hadi be.
Ya senin Darius. Amına koyayım.
Hadi be. Yetmiyor ya.
Dur dur. Late'de toplayacağız.
Toplayacağız mı diyorsun?
Vallahi gör. Ben ben güveniyorum Çara.
Aha. Mev- mevsim mev- mevsim abimiz A P kasıyor. Bu oyunu kazandık hocam.
Gireyim mi?
Gir. Ben yokum ya. Da girebilirsin yani. Kesemedim lan hiçbirini.
Caitlyn'e ulaşamadım ya. Kimse gelmedi kanka. Niye gelmiyorsunuz lan?
Tam değilsiniz ha Furkan.
Lan lan öl artık. Hah, güzel güzel.
Ağır kahpesin ha Furkan.
Ben mi? Oğlum ben dedim ölüyüm diye.
Allah.
Ben ölüyüm diye dedim yani sana.
Ben anlamam.
Hiç bana şimdi suç bulma kardeşim.
Anlamam. Koşacaktın yanıma. Koşacaktın yanıma.
Abi daha yeni geliyordum. Kusura bakma.
O zaman bir şey demiyorum sana.
Şuradan bir tane daha zırh dövmek istiyorum arkadaşlar. İzninizle.
Gel kankam. Gel. Gel yiğidim. Beni bırak.
Ben öldüm galiba. Tamam. Güzel.
Yahu. Eş de var ya ayrı kahpe ha. Şş, Can. Yeter lan.
Ne var amına koyayım?
Biz düşürüyoruz. Son vuruş gelip atıyor. Sikerim seni ha.
Ne son vuruşu oğlum, sen hasta mısın amına koyayım ya?
<laughs> Hasta kanka ya.
Sikerim ha.
Vurduğunun altı katını vuruyorum.
Ya hadi siktir oradan amına koyayım. Kim indiriyor o kadar canı?
Kim indiriyor? Ben indiriyorum.
Ben, ben indiriyorum amına koyayım.
Aynen aynen.
Git git vur bakayım. Git göreyim hadi git. Git vur göreceğim. Git göreceğim git hadi.
Ağlama ağlama ultim var bu arada. Oynarız.
Benim de ultim var.
Tamam. Mevsim abinin de ultisi var.
Ben bekliyorum şu an. Giriyorum. Ya Darius. Ya.
Abi bu adamlar bizi dövecek gibi sanki. Ne diyorsun Ayberk?
Ya çıldıracağım şimdi. Darius gibi amına koyacağım senin ya.
Rakip dört dedi. Gel hadi gel. Ne oldu lan? He?
Darius gel buraya kahpenin evladı.
Tamam bu oğlum, sakin olun. Yo yo gitme Ayberk'im. Vallahi Darius var. Ağzının ortasına yumruğu vurur birader sen. Senin.
Bunun çocuğu beni iki dakika oynatmadı orada.
Ben burada item alamıyor muyum ya? Ayberk gireyim mi? Giriyorum.
Gir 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 Allah'ın adını verdim. Gir tut birini.
Helal Ayberk lan. Oha ben niye bu kadar can yeniledim? Tanklayayım mı?
Tankla tankla.
Tank, tankla tankla.
Öl şimdi.
Öleceğim öleceğim.
Biz çıkalım şimdi. Aman. Oldu.
Tamam. Master'ı çektim geriye. Hmm. Bunu alalım.
Can neredesin? Tamam.
<clears throat> Ben hayvan gibi bir şey oldum ya.
Geri çıkalım kanka.
beş K falan canım var. Cidden hayvan gibi bir şeyim yani şu an.
Kanka eşi eşi koruyalım.
Bu ben engage'im.
Ne oldu? Vurduğumu mu anladın?
Ben <laughs> ben
Ha?
Vurduğumu mu anladın?
engage'im.
Ne oldu?
Yo.
Ee, eşi koyalım.
Tek A D C sensin kanka.
Ee?
Yani yoksa benim kilimden ne yaptığım gayet belli yani.
Abi, bence, bence az önceki hasarımı gördüm bence de.
Kanka sen benim vurduğum Q'yu görmüyorsun herhalde.
Bak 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 bak.
Geldi.
Kafasına bak.
Sen bunları görmüyorsun herhalde. Görüyor musun bu hasarı, bak görüyor musun? Hasarı görüyor musun aslanım ben?
Ben harbi hayvan gibi bir şey olmuşum ya. Kime?
Benim item'ı geliştirsene.
Sen neredesin abi? Geliştiriyorum senin item'ı. Gelişti mi? Gelişti. Üf.
Hı hı.
Birinin daha geliştirebiliyorum. Ayberk seninkini mi gelişti?
Benim, benim bir geliştir be.
Tamam.
Yiğidim.
Sonra da Mevsim abinin itemi geliştirelim. Gelişti mi seninki de? Gelişmiş tamam.
Gelişti gelişti. Aha.
Tamam. <clears throat> Uf. Ayberk sen neysin lan böyle?
Ya Q kaçtı ya, inanamıyorum ya.
Anlat anlat abi. <laughs> Abi Thresh. Thresh de hayvan ya.
Aa, baksana nasıl tokatlıyor.
Thresh de normal değil hocam.
Şimdi babayı izleyin.
Thresh bayağı iyi oynuyor lan bu arada.
Hmm. Onda mı çağırsak?
Takımımız takımımız güzel ya.
Onu, onda mı çağırsak?
Ulti geliyor, ulti geliyor, ulti geliyor. Bak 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 bak.
Abi ona yapacak bir şey yok ya.
Geldim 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 girdim girdim girdim.
Adamlar hep burada.
Girdim Furkan.
Oğlum orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun?
Darius'a giriyorum. Oğlum Thresh harbiden vuruyor ha.
Hmm.
Sana girsin bırak.
Girdi.
Bırak sana girsin bırak. Ah siktir.
Uf, kafasına indirdim vallahi çekici.
Benim lan oğlum kule bırak. Anam kalmadı.
Ah ah kaçamadım.
Benim ölmem lazım. Hemen bitti. Aha.
Bitti mi oyun? Bitti.
Güzel maçtı güzel. Aa bitmedi.
Hop Thresh sen de öl bakayım kardeş. <clears throat>
Aa, Karabalta iş yapar mı bu oyunda?
Karabalta mı? Kanka karşıda tank yok gibi bir şey ya. Yok hatta. Darius dışında. Onu da kesiyoruz da.
Mahvolmuş iş yapar mı? Mahvolmuş mu alayım? Tahsildar mı alayım o zaman?
Mahvolmuş tahsiller al ya. Tamam mı oğlum? Sakin olun be. Durun durun sakin olun. Çok iyi. Bitti oyun ya. Hı.
Hop tankladık çıktık.
Nasıl taşıdı? Rica ederim.
Helal olsun dayı oldu.